Merhaba arkadaşlar, Kripto Express'e hoş geldiniz. Size Space yani S P G token'ını um, MetaMask cüzdanımıza nasıl ekleyeceğimizi göstereceğim. İlk yapmamız gereken tabii ki cüzdanımızı açmak. Ben zaten uh, açtım. Sonra um, özel token kısmına uh, tokenları içe aktarmaya giderseniz bu bilgileri dolduracağız. Bu bilgiyi almak için CoinMarketCap'e gidiyoruz. Ben zaten buradayım ve buraya token'ımızı yani S P G yazacağım. Ardından Space Crypto'yu göreceğiz. Sonra Space Crypto hakkında tüm bilgilere sahibiz. Yapmak istediğimiz şey burada sözleşme yazan kısma gitmek, değil mi? Yani eğer görürseniz bu kripto özellikle akıllı zincir ağı ile çalışıyor. Öncelikle MetaMask cüzdanımıza bir Smart Chain ağı eklememiz gerekiyor. Buraya tıklayıp Smart Chain'i seçmemiz yeterli. Eğer Smart Chain'i görmüyorsanız bunu manuel olarak eklemeniz gerekiyor. Bu gerçekten zor olmayacak. Sadece ağı buraya eklemeniz yeterli. Bu yeni sekmeyi göreceksiniz. Burada tüm bu bilgileri doldurmanız gerekiyor ve sadece Google'a gidip Smart Chain yazmanız yeterli. MetaMask işte e, bu kadar arkadaşlar. İnternetteki ilk makaleye tıklayacağım ve e, tüm bilgileri e, bulana kadar aşağı kaydıracağım. İşte bu. A N A hepsini kopyalayacağım ve buraya yapıştıracağım. Hepsini yapıştırdıktan sonra MetaMask cüzdanıma geri döneceğim ve Smart Chain ağını seçeceğim. Artık Smart Chain ağımızı içe aktardığımıza göre CoinMarketCap'e geri dönüp kriptonun adresini kopyalayacağım. Bunu kopyaladıktan sonra tekrar MetaMask'e gideceğim ve ardından tokenları içe aktarmak için aşağı kaydıracağım. Özelleştir, özel token kısmına gireceğim, adresimizi yapıştıracağım ve işte bu kadar. Özel token ekleyeceğim ve işte S P G token sıfır aktif var. Yine de içeri aktaracağım ve aktifimi görmek için geri döneceğim. Ve burada aşağıda S P G tokeninin MetaMask cüzdanımıza zaten eklendiğini görebilirsiniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve daha fazla N F T ve kripto hakkında bilgi almak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar.